Jetson Fernandez. Çekti topu Jetson. Uduokhai. Felix Uduokhai'den pas. Joao Mario kontrolü iyi. Uğur karşıladı onu. Joao Mario çevirdi içeri. Vuruş ve gol! Gol geliyor Rafa Silva ile Sivas'ta perdeyi Beşiktaş açıyor. Joao Mario ve Rafa Silva eski dostların işbirliğiyle Beşiktaş Sivas'ta 1-0 önde. Gol yeniden görüntüde. Felix Uduokhai Joao Mario'yu buldu. Joao Mario böyle yaptı ortayı. Rafa Silva'dan topun gelişine çok şık bir vuruş. Rafa Silva'nın golüyle Beşiktaş 1-0 önde. Çok net bir gol vuruşu Rafa